Merhaba sevgili Demirelli Gayrimenkul ve İnşaat izleyicilerimiz. Bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine yaklaşık 22 kilometre mesafede Fındıklı Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Fındıklı Mahallesi'nde bir inşaat çalışmamız olacak. Bugüne kadar hep çekmiş olduğumuz videolarda hep yaptığımız inşaatları çekiyorduk. Şimdi de yapacağımız inşaatın içerisindeki eski binaların yıkım videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu binaları neden yıkıyoruz? Ve yıkmamızın amacı ne? Öncelikli olarak burasını ilçe merkezinde genelde yaptığımız veya yapılan bir uygulamayı burada yapacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Kentsel dönüşüm projesi olarak Fındıklı Mahallesi'nde bir projemiz olacak. Öncelikli olarak kentsel dönüşüme niye bu uygulamayı yapıyoruz? Kentsel dönüşümde yaptığımız projelerde inşaat aşamasında, yani 18 ay süre içerisinde devletin bize vermiş olduğu kira yardımından, kira desteğinden faydalanmış oluyoruz arkadaşlar. Burasını da aynı şekilde kentsel dönüşüme sokacağız. Kentsel dönüşüme sokabilmek için ne yapmak gerekiyor? Öncelikli olarak arsamızın içerisinde binalar varsa, mevcut binalar varsa bu binaların oturulamaz raporunu almak. Gerekli kurumlardan oturulamaz raporunu almak. Bu raporları raporu aldıktan sonra belediyeye yıkım ruhsatının veriyoruz ve onlardan gerekli evrakları alıp doldurduktan sonra görmüş olduğunuz gibi mevcut binaları yıkarak burasının resimlerini çekip belediyeye burasını mevcut binaları yıktığımızı ispatlayan resimler çekip göndereceğiz. Daha sonra da burasının aplikasyon krokisini çıkarttırıp gerekli olan yapmamız gereken projeyi burada Çizeceğiz arkadaşlar. Evet, Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine yaklaşık 22 kilometre mesafede Fındıklı Mahallesi'nde burada kentsel dönüşüme soktuğumuz bir projemizin içerisinde bulunan eski binaların yıkımına devam ediyoruz arkadaşlar. Sizlerin de böyle inşaat, harfiyat, çevre düzenlemesi, peyzaj çalışması gibi işleriniz olduğu takdirde 0539 783 68 0 0532 709 11 0 numaralı telefonlardan bizimle irtibata geçebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.